Hızın bana yetmez.
Yük kalmadı.
Selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant oynayacağız. Şöyle şöyle çakma U S B C alayım. Nişangahı biraz kalın yapmış ama neyse.
Selamünaleyküm beyler.
Ve aleykümselam.
Veya
Hangi tuşla konuşuyorsun kanka?
Kolay gelsin, başarılar.
Kanka kendin ayarlarını ayarladım.
Ben, ben hiç ayarlamadım.
Eyvallah kardeşim.
Ben ayarladım.
Neyse boşver. Hadi be abacım, hadi be.
Burası. Burası.
Hop. Şeyini şöyle bir H S atayım. O ne ya?
Dikkat! Spike taşıyıcımız düştü.
Düşman görüldü.
Arkamız gelebilir, dikkat.
B'ye gidelim. B'ye Spike bende.
Var bir kişi.
Helal oğlum.
Burada burada dikkat et.
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Şifacıları gitti.
Hadi gelin artık.
Biliyor kanka.
Canım çok azalmış.
Spike yerinde.
Kesin buradan gelecek.
Deme.
Kanka diyorum ki di, di, diyorum ki gelmesin.
Adamın adamın
Aha lan buradan geliyor harbiden.
adam şeyde Windows'da.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Helal.
Eksi oldu bir.
sağa kaçtı. Sola içeri kaçtı.
Klon öldü.
Helal.
Ben B'ye zorlayacağım şimdi.
Tamam ben de geliyorum böyle doğru.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
B'ye girelim.
Biri portala geliyor ha.
Vuruyorum.
Spike yerinde.
Efso efso.
Ah! Ah!
Öyle artık da.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Ya geldi bir de ona tuşa taşıyayım.
Daha çok çalış. Spike'ımız düştü.
Aynen o sağ tarafta kanka. Aynen orada bir kişi vardı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kaptım Spike'ı.
Buradan ses geliyor ama içeride.
Hop! Sen nereye?
Helal beyler.
Aynen sen de olmasan ne yapacağım ben ya?
Yani. Zor bir şey değil. Benim olmama gerek yok. Senin zoruna geldi biraz.
Ya kanka uğraşmak istemiyorum, çok zoruma gidiyor. Dur bakayım. Kanka dur.
Dikkat!
Ya bu siktim buraya sürekli duvar mı koyacak ya?
Ya
Çok az canı var ha.
ben bunları karıştırdım.
doksan iki vurdum.
yüz üçte ben vurdum ama. Ha.
Adam burada, dikkat et.
Çok az canları var beyler.
Sen ne yaptın ya?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yük kalmadı.
Spike'ımız
Geldi adam, geldi solda.
Ventile bak. Sadece takılma.
birden fazla düşman.
Sen dur sen. Sana yapacağımı biliyorum ben.
Çekilin yolumdan. Kapıda bitiyor.
Spike taşıyıcımız düştü.
Adam kör oldu, kör.
Spike düştü Spike.
Diğeri de yan taraftaydı ya. Portalda portaldan girdi.
Çok geç.
Shift bas, shift bas.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Bravo.
Kaptım Spike'ı.
Uf, nasıl F P S drop ama.
Oo.
Al işte seni küçük sıcağı.
İyisin lan.
Hadi biraz hareket.
Hadi lan.
Var adam var.
Kanka sol tarafında, sol tarafında.
Cehennem geliyor.
Bekle. Kör ettim onu.
Çok güzel yap. Şimdi kırık.
Dikkat dikkat!
Lan.
Hadi be, solda kanka tam ya.
İyi savaştın. Görevin daha bitmedi.
Adam adam.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
B girdik beyler.
Bir düşman kaldı.
B girdik. Kayıp.
Geldim geldim. Spike alacağım.
Tamam.
Spike aldım.
Bilsem ben alırdım lan, oradaymış.
Son otuz saniye.
Nerede bu şimdi ya? Hadi çık artık. Kanka bunda da mı sev var ya?
Koruyacak bence ya.
Var kanka. Demek ki.
Vay anasını. Nerede?
Gözüktü lan.
Kanka dur.
İşaretimle.
Olmadı.
Dikkat! Spike taşıyıcımız düştü.
Ha yani solunda solunda solunda.
Kanka atarken söyle de ben de kaçayım ama kör oldum.
Uf, rezillik.
Uuu. Kanka sen de mi şey yapıyorsun ki kör olsun ki?
Tabii canım.
E, niye hani dost dışı yoktu?
Yok da o var.
Sen öldün mü?
Değil mi diyorum ya, kör oldum.
Ha benim yüzümden.
Yani.
Kankam pardon.
Hayır. <laughs> Bak sen. Böyle
Yok mu?
Adam burada.
Vur vur.
Burası.
Spike yerinde.
Şurada bir adam var ya. Yo.
Hepsi orada gibi. Bir arkası.
Değil mi?
Bir düşman kaldı.
Gerek kalmadı.
Sizin arkadaş.
Helal.
Aga be.
Burada adam var. Burada adam var.
Hadi be. Oğlum bu kendim bile kör et diyor lan.
Ne diyor? Diyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arkamdan geliyor.
Kanka beni beni hel...
Buradan geliyor. İlk geldiğimiz yerden gelecek.
Buradan mı?
Aynen.
Oha, tek ben mi kaldım?
Pardon bro.
Aynen.
Kaptım Spike'ı.
Ah şimdi şey olacaktı ki C S.
Üçte üç.
Helal. Penta geldi.
Son otuz saniye.
Dur ya.
Gel gel geri kaç.
Hadi biraz hareket.
Oğlum bu ne ya?
Hemen de elli iki vur.
Atacağım kanka. Atıyorum.
Gel geri kaçalım gel buraya. Sağlam tutacak.
Adam bütün bu buzul çağını oraya koydu ya.
Düşman görüldü.
Aa vurdu.
Spike ben. Hedef yerde.
Arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Geri zekalı ya.
Hayırdır lan sen?
Görevin daha bitmedi.
Sakin ol canım.
Eyvallah
Herkes bir
Hayırdır hayırdır.
kardeşim.
kahraman olmaz.
Lan buraya niye atıyorum?
Dikkat dikkat!
Arkada.
Sıçtı. Ulti kullandı. Window right. Togo. Right.
Ne oluyor lan?
Kanka sağında da. Bak. Pencerede olacak.
Kaptım Spike'ı.
Bir düşman kaldı.
Oğlum pencere. Git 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 B'ye git. Bir düşman.
Gel gel.
A'da son adam.
Bırak Allah'ından bulsun. Made by Emre Terzi.
Hadi lan.
<laughs>
Son otuz saniye.
Naz etti çıkmıyor.
Spike yerinde.
Or orada orada. Atacağım.
Helal. Lan.
Aa, öldü mü?
Cehennem
Adam ultiyi kullandı.
Düşman yerde.
Ah eğildi ya.
Yok oldu.
Bir düşman kaldı.
Helal Nickelodeon.
Sağda.
Nickelodeon. Nickelodeon.
Allah belanı vermesin. Sen bilmiyor musun?
Ben Cartoon Network'çuyum birader.
Öyle mi olmalı?
Spike yerinde.
Helal. Kogu thirty-five. You're very handsome boy.
Dibine.
Düşman görüldü. Yük kaldı.
A var.
Oğlum.
Salon boş gibi.
Hadi lan.
Var burada da.
Kanka sen gösterme.
Nerede lan?
Dikkat.
Ha, kanka. Var.
Abi.
Ayakta kalan son oyun.
A'da var herhalde.
Yük kalmadı.
B'de kas.
Ah burada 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 Ömer. Öldüğüm yerde. yüz dört vurdum.
B'de Ömer kanka adamlar.
Ha, orada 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 Ömer.
Son otuz saniye.
Oradalar kanka.
Bir düşman kaldı.
Yürü git.
Buradalar, biri daha burada.
B'de.
Hop. Sen nereye?
Helal.
Hadi biraz hareket.
B B B B B kaçamadım. At dağıtayım agacım.
At.
Bir daha atayım.
Cehennem geliyor.
Düşman görüldü.
Lan ben bu diye bıraktım.
Hı?
Jet orada var ha.
Info.
Sağda.
Mefta.
Sağda var. Bir arkasına.
C neydi lan?
Hop yukarı.
Buymuş.
Öldü işte.
Hadi be. A girdiler ya.
A'da da var ama.
Spike yerleştirildi.
Bir yeri tutamıyoruz ya.
Dikkat dikkat!
Nereye gitsek tam tersine gidiyor.
Sen bir sodayı.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum onu da öldürdüm var ya. Çok iyi olurdu. B B.
Window'da. Yüz vurdum. Sağında belli.
Kalk yerine yat.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Arkanıza arkanıza teleport atabilir, dikkat edin.
Spike yerleştirildi.
Ha, siktir.
Yok artık ya. E yok artık. Oğlum biz bunu C S'de yapıyorduk lan.
Helal.
Agacım bırak da ben alayım ya.
Tamam. Sıkıntı yok.
Hemen attım silah.
Savunucular kazandı.
Spor.
Evet. Birinci olarak yirmi bir kile bitiriyoruz gençler. Kankam ellerine sağlık oyun için. Çok güzel bir oyundu.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.